Aşırı hız yine kazaya neden oldu. Van'ın Edremit ilçesinde 3 aracın karıştığı zincirleme kazada 7 kişi yaralandı.
Aşırı hız kazaya neden oldu. Görüntülerin adresi Van. Kaza, Van Eğitim ve Araştırma Hastanesi önündeki köprülü kavşakta meydana geldi. Sürücülerinin isimleri öğrenilmeyen otomobille kamyonet çarpıştı. Kazada yaralanan 7 kişi, Van Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekiplerinin de desteğiyle Van Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturmanın başlatıldığı belirtildi.